Beyoğlu Yeni Çarşı ligde 42 puanla 9. sırada. HES İlaç Afyonspor'un 35 puanı var ve 14. sırada yer alıyor. Gözler Halil Erdoğan'da. Düdük sesi geldi, mücadele başladı. Herkese keyifli seyirler diliyorum. Batuhan. Batuhan Ekinci döndü. Şimdi Bilal. Taşıyor topu, döndü yüzünü kaleye Bilal. En sağ Tolunay orada. Tolunay. Tolunay şimdi yaptı ortasını kale ağzına doğru Boran. Çıktı, kontrol etti Boran. Tek toplarla geliyor Beyoğlu Yeni Çarşı. Tolunay döndü sağ kanada Batuhan'a. Batuhan Ekinci yaptı ortasını. Uzak noktada Mutlu çevirdi. Şimdi şut ve gol! Top ağlarda gol geliyor. 22. dakika. Beyoğlu Yeni Çarşı golü buluyor, 1-0. Sol kanada gönderdi. Sedat orada. Berkali tek top. İyi pas Mutlu'nun önüne. Mutlu bıraktı aradan. Berkali'nin koşusu var ama kademede İrfan. Sefa ve Hüseyin oyundan çıktılar. Umut Yaşar Keçeci oyuna giren iki isim. Erken bir değişiklik oldu. Ceza alanında yine 5 oyuncu Beyoğlu Yeni Çarşı'da, orta geldi, kafa ve gol! İkinci gol! Erdoğan! Erdoğan atıyor. Beyoğlu Yeni Çarşı farkı 2'ye çıkarıyor. 28. dakika. Hiç bitmek bilmeyen baskısı ve o baskının meyvelerini ilk yarım saat içinde daha gördü Beyoğlu Yeni Çarşı. Berkali'nin koşu yoluna en soldan Sedat bindirdi. Şimdi aldı Sedat. Yaptı ortasını kademede Emrecan, uzak nokta Tolunay indirdi önüne, geriye şut ve son anda Boran. Mutlu'nun şutunda kaleci Boran bu kez çıkarıyor. Korner. Tolunay gönderdi aradan, Enbiya'nın koşu yoluna gönderdi. Kademede Umutcan ve korner diyor hakem. Köşe vuruşu kullanılacak. Berkali topun gerisinde. Berkali yaptı ortasını, kafa, kaleci ikinci pozisyon, topu ağlarda, evet. Top çizgiyi geçti, gol geliyor, üçüncü gol. Boran sağına uzandı. O topa müdahaleyi yaptı ama içeride aldı. 3-0.
Mutlu taşıyor topu. Topuk pası çok güzel. Berkali çevirdi. Herkesi açtı doğrudan dışarıya. Tolunay yükseldi ama top üzerinden geçti. Tolunay bir kez daha Berkali çevirdi arka taraf. Şimdi şut geldi ve kaleci Boran. Sedat vurdu. Arka direkte bu kez Sedat. Boran çıkardı. Evet, ikinci 45 dakika başlıyor. Tolunay bıraktı aradan bir kez daha Berkali sert çevirdi. Şut. Kaleye doğru gitmedi. Top kaleye paralel gitti. Oyun alanından çıkmadı. Atak devam edecek. Berkali çekti soluna Berkali. Sert bir orta, savunma karşılıyor. Köşe vuruşunu pasla kullandılar. Berkali yaptı ortasını, kafa son anda. Boran. Şimdi Berkali bıraktı aradan, ceza alanı, gol pozisyonu, şut ve gol! Dördüncü gol! Emirhan Kayar. Oyun devam etti. Ardından gelişen atak. Bu pas Emirhan'ın koşu yoluna ve Emirhan çaprazdan böyle bitiriyor. Pozisyonun başlangıcında da yine Emirhan var. Emirhan'dan Berkali'ye. Berkali'den bir kez daha Emirhan. Ve böyle bitiriyor Emirhan. Şimdi Tolunay yerden tek toplar. Tolunay bıraktı, Yusuf Ali vurdu. Boran ikinci pozisyon. Bir şut daha yine Boran çıkardı Boran. Atak devam edecek, Emirhan geriye doğru. Savunma karşılıyor. Umut aldı. Umut top kaybı. Osman. Aldı önüne taşıyor topu Osman. Çekti sağına Osman. Evet, son düdük geliyor. Maçın hakemi Halil Erdoğan mücadeleye son noktayı koyuyor değerli futbol severler. Kazanan Beyoğlu Yeni Çarşı oluyor.